Bir hayat var sana sunulan, doğruyu aramazsan kaybolursun.
Herkese merhaba. PsiKooz programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ebru, arkadaşlarım Yağmur ve Dilara ile birlikte bugün sizlerle çok keyifli bizden bir konu konuşacağız. Neden psikoloji? Niye psikolojiyi seçtik? Psikolojiyi seçmek isteyen gençlere ne gibi önerilerimiz olur? Bunlardan bahsedeceğiz. Kısa bir süre önce YKS sonuçları açıklandı. Bizim meslektaşımız olmak isteyen yeni üniversite öğrencisi olacak kişilere naçizane hem bölümümüzü anlatmak, hem bizler neler yapıyoruz, hangi alanlarda çalışıyoruz, vakıfta psikolog olmak, özel gereksinimli kişilerle çalışmak neler ifade ediyor, bunlardan bahsedeceğiz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Öncelikle şuradan başlamak isterim. Bizler nasıl psikoloji seçtik? Nasıl bir yolculuktan geçtik? Nasıl bir evreden geçtik ki üniversitede psikoloji okumaya karar verdik? Ben kendimi düşünüyorum arkadaşlar. Ben sayısal bölüm öğrencisiydim lisanstayken. <laughs> Lisedeyken sayısal bölüm öğrencisiydim. Fakat hayatımda bir takım değişiklikler oldu. Çünkü ben hep böyle doktor olmak isteyen, hani tıp okumak için hayal kuran bir öğrenciydim ve hayatımın hiçbir evresinde psikoloji okumak gibi bir aslında amacım yoktu. Bir takım değişimler oldu. Sonrasında seçim zamanında, üniversite tercihlerimde bir anda psikoloji seçmeye karar verdim. Hani benim için çok yabancı bir alandı. Hiç düşünmedim. Çünkü geleceğimi bambaşka şekilde planlamıştım ve kurgulamıştım. Sonra bir anda seçtim. Ön yargılı başladım. Yani açıkça söylüyorum bunu. Fakat 4 senenin sonunda, daha doğrusu ben üniversiteyi 3 senede bitirdim. Bu süre zarfında inanılmaz bir insan olduğumu, insana dönüştüğümü fark ettim. Kendime bu kadar cuk diye oturan başka bir mesleği belki de bulamayacağımı düşünüyorum. Şu anda da aynısını düşünüyorum. Sizler nasıl seçtiniz kızlar?
Ya ben çocukluktan beri istiyordum psikolojiyi. Bayağı böyle hatırlıyorum 4. sınıfta falan hani öğretmen ne olmak istiyorsunuz dediğinizde ben psikolog olmak istiyorum diyordum. Millet o ne falan diyor.
Hiç öyle bir düşüncem yoktu.
Doktor, öğretmen bitti.
Değil mi? Polis.
Polis.
Ya çevremde vardı hani psikoloji okumak isteyen işte benden büyük insanlar ya da okuyandı, tam hatırlamıyorum tarihleri.
Hani onlardan duyup ne olduğunu araştırmıştım. Çok merak etmiştim. Çünkü hani o yaştaki bir çocuk için, hele de o zamanın Türkiye'si için. Çünkü bu kadar internet yaygın değil, çocuklar bu kadar sosyal medyada değil.
Evet.
İsmi de aslında çok garip.
Çok radikal yani.
<chuckles> Hayır, şöyle ismi çok garip gelmişti.
Radikal bir seçim bu. Evet.
Yani çünkü gerçekten o yaştaki bir çocuk için ve o dönemin Türkiye'sindeki bir çocuk için hani ismi böyle psikoloji uymuyor dile. <chuckles> Hani biraz böyle ismi garip geldiği için, evet, günlük yaşantıdan uzak <chuckles> bir dil olduğu için merak etmiştim o mesleği, araştırmıştım.
Batılı gibi geliyor.
Sonra hani tanımını falan okuyunca bayağı ilgimi çekmişti. Bir de belki herhalde şeyden de olabilir. Yani çocukken işte bir şeyleri böyle öne çıkarmayı çok severiz ya. Ya da sadece ben öyleymişim falan.
Evet. <laughs>
<laughs> Nice.
Abartmayı mı severiz?
<chuckles>
Doğru, haklısın aslında.
Dikkat çekmek
Güzel şey yani, hep dikkat
Düşününce.
aslında.
çekmeyi, aynen. Dikkat çekmeyi severiz belki de o yüzden ama hep hani oradan bir girdi içime, aklıma. Sonrasında hep öyle gitti. Bir tek 11. sınıfta biraz benim için zor bir dönemdi 11. sınıf, psikolojik açıdan. Biraz uzaklaşmıştım psikolojiden ama sonra 12. sınıfta tekrar diğer meslekleri incelediğimde hiçbirine psikoloji kadar yakın hissetmedim.
Sen Dilara?
Benimki biraz uzun. Ben aslında lise boyunca hep böyle hukuk için hazırlanan, çoğu eşit ağırlıkçı gibi böyle hakim olma hayalleri kuran falan bir öğrenciydim. Sonra sınav sonuçları açıklandı. Ben 81 ilde hukuk yazdım yani. Tutuyordu da puanım. Bir gece beni bir hocam aradı. Kendisine buradan sevgilerimi <laughs> gönderiyorum. Dedi ki, onunla bayağı bir üniversite tercih döneminde konuşmuştuk. Çünkü ne yapalım, nereye yazalım çok uğraşmıştı. Emeği bende çoktur. Sonra beni aradı saat 11.30-12 gibi. Dedi ki Dilara ben çok düşündüm. Bence sen, sadece benim fikrim, sen ne istiyorsan senin hayatın, senin kararların ama lisansta da eğlenebilmeni isterim, keyif almanı isterim ve lisans sonrasında da hayatın boyunca bu mesleği yapacaksın ve keyif alman çok önemli dedi. Sen hukuk okursan evet başarılı olursun ama işte sen ders çalışırsın sürekli olarak ve bir şeyleri belki çok hoşlanmayabilirsin gibi şeyler söyledi. Yani hukuk okumak aslında lisanstaki hayattan bahsetti.
Ötelersin.
Sürekli ders çalışmanı gerektiren bir durum. Çünkü sen başarı odaklı bir insansın.
Hı hı.
Onu hani boş vereyim gibi bir şey değil senin için dedi. Sonra dedi ki hani psikolojiyi bir düşünür müsün mesela? Ben sana çok yakın buluyorum falan dedi. O gün benimle bayağı bir psikoloji ve PDR konusunda konuştu. Sonra benim kafamda böyle soru işaretleri oluşmaya başladı. Biraz araştırdım, ettim falan derken ben ikna oldum. Yazdım işte psikoloji çıktı, kazandım, gittim. Hazırlıktayım. Ben istemiyorum, hukuk okumak istiyorum, çap yapacağım, gideceğim, yatay geçiş falan böyle triplerdeyim falan. Hazırlığı ilk dönem bitirdim, dondurdum ben okulu. Geçtim sınavı. Ne yapsam ne etsem, yatay geçiş yapayım mı, hukuka geçeyim mi falan kafasındayım. Sonrasında annem bana mektuplarımı gösterdi. <laughs> İki tane mektup yazmışım. Ortaokulda ve lise başlarında sanırım.
30 yıl sonrasına falan böyle mektuplar yazıyorduk ya, o zaman ödevler vardı.
Hı hı.
İki mektupta da ben psikolog olmak istiyorum yazmışım ve ben bunu üniversite tercih zamanımda hiç hatırlamıyorum. Ve ikisinde de işte benim şöyle özelliklerim var, bu yüzden psikolog olursam başarılı olurum. Ya da işte 30 yıl sonra ben psikolog olmuşum, çok başarılıyım, kariyerimde işte herkes tanıyor falan gibi şeyler yazmışım. Bunları okuyunca ben tekrar bir heveslendim, böyle araştırmaya falan başladım. Sonra birinci sınıfa başladım ve gerçekten bölüme aşık olmak <laughs> böyle bir şey sanırım. Öğrenmekten keyif almak bence çok önemli. Hangi meslekte olursanız olun. Ben öğrendikçe ve işte araştırdıkça kendime ne kadar yakın olduğunu fark ettim ve daha çok böyle sevmeye başladım. Şu an diyorum ki iyi ki psikolojide devam ediyorum. Hukukta asla yapamazmışım. <laughs> Asla benlik değil.
Kalın kalın kitap.
<laughs> Yani psikoloji gerçekten mükemmel bir alan. Çünkü insanla uğraşıyorsun ve bunun ucu bucağı yok yani. Her insan farklı, her şey çok farklı. Yani tek bir vakada bile bir sürü şey görebiliyorsun. Ki bence psikolojideki en önemli şey de öğrendiğin şeyleri kendi hayatında <laughs> görebilmek. O yüzden mükemmel bir alan.
Özellikle savunma mekanizmalarını okurken.
Kesin. Ben olduğum yerden çok mutluyum ve bugüne kadar karar vermemde kim etkili olduysa hepsine buradan teşekkür ediyorum. <laughs>
Yani ben de şöyle bir yorum getirebilirim. Psikoloji kitabi bir bilgi değildir arkadaşlar. Bir öğrenim bütünü, eğitim bütünü değildir. Çünkü biz de lisanstayken hani tamam çok bilgi veriliyordu. İşte çok akademik aktarım yapılıyordu. Akademisyenlerimiz, hocalarımız yapıyordu. Fakat ben psikolojideki kadar duyarlı, açık, konuşmaya açık, dinlemeye açık, bir sonraki adıma geçmeye açık kişilerle birlikte olduğumda çok daha fazla keyif aldım. Ben de lise hayatımda hani çalışmayı seven bir kişiydim. Fakat üniversitede benim için çalışmak çok daha keyifli hale geldi. Hani kimse beni zorlamıyordu çalış, çalış, çalış diye. Ben kendim çalışmak istiyorum. Çünkü çok daha fazlasını aldıkça, onun tadına vardıkça çok daha fazla doyuma ulaşıyorsunuz.
Ya gerçekten bu o kadar önemli ki. Mesela bunu birinden daha duymuştum. Yani bir programı izliyordum ve orada hani lisede işte çok tembel olan, lisede işte bayağı okullardan atılan, işte rezalet notlar alan bir kişi olduğunu söylüyordu o kişi.
Evet.
Tabii psikoloji okumamış, başka bir bölüm okumuş ama üniversiteye geçtiğinde diyor yani çalışmak istiyordum sürekli, çalışıyordum. Gerçekten hani yüksek notlar alıyordum. Hani ne seçerseniz seçin, tamam şu an biz alanımız olduğu için psikoloji konuşuyoruz ama sevdiğiniz bir şey olacağından emin olarak seçin. Çünkü gerçekten üniversitede aldığınız bilgileri bir şekilde hayatınıza artık entegre ediyorsunuz. Çünkü mesleğe atılacaksınız, yaşamınızın artık belli bir seviyesine gelmişsiniz.
Hı hı.
Yani Yaşam seviyesi derken hani düşünce olarak bazı şeyler oturmaya başlıyor.
Olgunluğa.
Ve bunların sevdiğiniz unsurlar kapsamında oluşması bence çok kıymetli ve önemli.
Bu aslında evet dediği gibi hem lisans hayatında hem de meslek hayatında aynı şekilde.
Evet.
Çünkü sen sevdiğin işi yaptığın zaman onu zaten hani lisansta öğrenmek istiyorsun. Gönüllü olarak stajlar yapıyorsun, makaleler okuyorsun, vakalar okuyorsun. Çünkü amacın öğrenmek ve bunu meslek hayatında iyi bir şekilde başarabilmek. O yüzden sadece akademik bilgiyi alayım, sınava çalışayım olmuyor. Aksine kendini ne kadar geliştirebilirsen, ne kadar çok şey öğrenebilirsen o kadar mutlu oluyorsun. Bu da kendi isteğinle ve sevmenle alakalı. Aynı şekilde meslekte de sevdiğin bir işi yaptığın zaman her gün gitmeye can atarsın. Çünkü bir şeyler göreceksin yani. Ama bunu sevmediğin bir yere gitmek aslında bir tık keyiften ya da senin için güzel bir şey olmasından ziyade bir tık sanki böyle eziyete dönebiliyor.
Bir külfete.
Evet.
Bir külfete dönüyor. Ya ben de mesela lisede çalışırken çok keyif almıyordum. Çünkü ya bana verilen dersler işte kimya, fizik hiç sevmiyorum. Hiç hani olmadı. Fiziği oldum olası hiç yapamadım.
Ben de.
<laughs> Psikoloji kazanmanın birinci yolu fizik sevmemek.
<laughs> Gram yoktu. Kesinlikle. Neyse buradan başka bir konuya geçmeyeceğim. <laughs> Fizik, ders olarak fizik. <laughs>
Ama işte yani üniversitede öyle yok. Çünkü sevdiğiniz olunca o hani çalışılması gereken zorunlu bir durum gibi gelmiyor.
Evet, zorunluluk var.
Lisede zorunluluk var. Üf hadi yapayım, hadi yüksek not alayım, hadi işte üniversiteye gideyim. Bir de toplumumuzda da yani üniversite oku, üniversite oku baskısı çok fazla.
İnanılmaz bir baskı.
Ama yani üniversitede 4 sene, 5 sene sevdiğiniz bir şeyle haşır neşir olma fırsatına sahip oluyorsunuz ve çok güzel.
O zaman kilit kural 1, ilgi alanınızı ve sevdiğiniz şeyi bulun. <laughs>
Psikologlar ne iş yapar? <laughs>
Psikolog.
Şimdi bu soru aslında bence herkes, toplumdaki herkes bu soruya cevap verir. Fakat evet, Hüseyin Bey'e soralım.
Hüseyin Bey soralım mı? Hüseyin Bey, psikologlar ne iş yapar?
İnsanların düzelmesine yardımcı olun.
<laughs> Ne açıdan düzelmesine?
Neden düzelmek?
Ya aslında şöyle söyleyeyim, hani espri yapacaktım ama yapmayacağım.
<laughs> Gelmedi aklına.
Bana şöyle geliyor. Psikoloji, psikologlar önümüzdeki yani 50 yılı söyleyeyim, en çok ihtiyaç duyulan insanlar olacak.
Neden?
Çünkü artık sorunlarımızı biliyoruz. Mesela eskiden, eski çağlarda diyelim, hani 1900'lerde diyelim, kişinin bir sıkıntısı var. Ve bu sıkıntısını cinlerden bile olduğunu düşünebiliyordu yani. Şimdi herkes bilinçli birey oldu ve yani neredeyse kendi vakasını biliyor yani herkes. Bu yüzden de daha böyle ne diyeyim materyalist bakış açısıyla bakarsam eğer herkes kendine teşhis koyup psikologların kapısını aşındıracak. Ki zaten öyle oluyor. Bu daha da büyüyecek. İşin kötü yanı bu bir sektöre dönüşecek. Benim korktuğum taraf bu.
Hani öyle olmasın, insanlara yardımcı olmasın, psikologlar kendini çok geliştirsin. Çünkü yani açıkça görülüyor ki bu geleceğin en büyük mesleği yani.
Bu noktada şuradan bahsedeceğim. Şimdi bizler topluma psikologlar ne iş yapar dediğimizde herkesin kafasındaki psikoterapist görüntüsü çıkacak. Bu dizilerde, filmlerde gördüğümüz psikoterapistler.
Şey ama oturup tavsiye veren.
<laughs> Evet, tavsiye veren.
Çocuklar duymasın.
Bunlar akademide klinik psikolog olarak adlandırdığımız kişilerdir. Klinik yüksek lisans programından mezun olduktan sonra psikoterapi yapma yetkisi alabilen kişilerdir. Fakat sadece toplumumuzda klinik psikologlar yok. Psikolojinin pek çok alt alanı var. Ben de bunu lisansa başlamadan önce bu kadar hakim değildim. Fakat alana girdiğimde gördüm ki pek çok alan var. Nedir bu alanlar?
Mesela
Gelişim psikolojisi, sosyal psikoloji,
Endüstri ve örgüt,
nöropsikoloji benim en sevdiğim.
adli psikoloji, kesinlikle.
sağlık, spor.
Pek çok alanda psikolojinin alt dalı var ve insanlar bu mesleklerde uzmanlaşıyorlar.
Para kazandıran psikoloji hangisi?
<laughs>
Umarım hepsi.
He?
<laughs>
<laughs> Gerçekten hiçbiri. <laughs>
Yani ne olmamız gerekiyor iyi para kazanmak için?
Meslek yasası olan bir ülkede doğmuş, <laughs> oraya göçmüş olmak gerek.
Olmamız gerekirdi, evet.
Psikologlar meslek yasası istiyor. <laughs>
Evet. <laughs> Ağlanacak halimiz yok.
Yani bu noktada sizlere tavsiyemiz bölümü seçtikten sonra kendi ilgi alanınıza uygun bir alanı mutlaka bulabileceğiniz. Biraz önce saydık, spordan, kültürden, sanattan pek çok sanat psikolojisi var arkadaşlar.
Evet.
Pek çok alana kadar kendinizi ifade edebilirsiniz. Ben inanılmaz lisansımda çok güzel dersler aldım ve bir nöropsikolog olmayı çok istemiştim. Dilerim önümüzdeki günlerde bu hayalimizi gerçekleştirebiliriz. Lisansta ilk dersimiz etikti arkadaşlar.
Aa, biz de son
Etik dersi. Evet, biz etik dersini
Son sınıf bizde.
sınıfta.
ilk sınıfta aldık. Ve hoca içeri girer girmez dedi ki, niye psikoloji dedi. Neden psikoloji? Neden, hangi alanda uzmanlaşmak istiyorsunuz? Sınıfın %80'i ben klinik psikolog olmak istiyorum. Ya dedim klinik ne? <laughs> Yani ne? Bak ona dair bilgim bile yokmuş. Fakat o zaman el kaldırmadım. Şimdi de el kaldırmam. Çünkü ben hani şahsi görüşüm toplumla, kişilerle çok daha iç içe olmayı seviyorum. Bir psikoterapist veya klinik psikolog olmak belki de benim bu canlılığımı ve iç içe olmamı monotonlaştıracak. Bu benim şahsi görüşüm. Sizler ne düşünürsünüz bilmiyorum. Bu yüzden bu vakıf bünyesinde aslında çalışmaya başladım. Buraya geçiş yapacağım. Vakıfta, bir sivil toplum kuruluşunda psikolog olmak Neden önemli? Ne iş yapar bir sivil toplum kuruluşunda psikolog? Sadece klinik psikolog olunca mı psikolog olunuyor? Bizim ülkemizde çünkü zihinlerdeki önyargı bu. Psikoterapist yapmazsan gerçek bir psikolog değilsin. Yanlış mı söylüyorum kızlar?
Evet, ülkede bu şekilde.
Evet. Yani daha çok itibar meselesi diyelim biz buna. Bu noktada bir STK'daki psikolog olarak devam etmek istiyorum. Ben kendi alanımı anlatmak istiyorum sizlere. Sonra da kızlardan destek alacağım tabii ki. Öncelikle şuradan başlamak isterim. Ben son sınıftayken staj için İZEV Vakfı'na başvurmuştum. Arkadaşlarımız da <laughs> stajyer <laughs> oldular vakıfta. Bu bir silsile. Stajyer olarak başladığımda hiç daha önce özel eğitim alanında özel gereksinimli bireylerle çalışmak aklımda değildi. Daha sosyal olacağımı biliyordum. Daha sosyal alanda çalışacağımı biliyordum. Fakat bu alan değildi diye bir düşüncem vardı. Fakat dedim ki bir farklılık olsun ve göreyim. Sonrasında başladığımda kendimi çok daha konunun içinde, olaya hakim hissettim. Tabii ki buraya gelmeden önce pek çok kişide olduğu gibi bir önyargı söz konusuydu. Fakat işin mutfağında öğrenmek çok daha kıymetliymiş, bunu anladım. Hem mentörlerimiz sayesinde hem bize destek olan paydaşlarımız sayesinde. Neler yapıyoruz biz burada? Sonrasında stajdan sonra burada göreve başladım. Ve yaklaşık 3 yıldır İZEV Vakfı'ndayım. Burada psikolog olmak benim için hani mesleki olarak bir ideal oldu artık. Yani ideal yaşam, ideal meslek benim için bu alanda uzmanlaşmak oldu. Daha faydalı olabilmek, özel gereksinimli kişilere davranışları hususunda destek olabilmek, onlara her konuda yardımcı olabilmek. Çünkü bize diyorlar ki hani işte özel eğitimci yapar mesela. İşte özel gereksinimli kişilerle özel eğitimci çalışır. Bir psikolog neden çalışsın? Aslında özel eğitimcinin yanında bir psikolog bence mutlaka olmalı. Bir özel gereksinimli kişinin eğitiminde. Çünkü onu hayata hazırlarken davranışlarının iyileştirilmesi, toksik demeyelim de daha az planda kalan davranışlarının dışa çıkarılması, altında yatan farklı sorunların ve patolojilerin bulunması onların yaşamları için çok önemli, çok kıymetli. Çünkü bizler işte bir otizmde veya bir Down sendromunda pek çok eş tanı görebiliyoruz. Bu eş tanıların varlığı onların hayatlarını biraz daha zorlaştırabiliyor. Biz bu zorlukları minimuma indirmek ve onların daha kolay bir yaşam sürdürmeleri için çalışıyoruz. Değil mi kızlar?
Ve gerçekten hani gerek toplumda, gerek ne yazık ki kimi zaman ailelerinden gördüğü bazı dışlayıcı, damgalayıcı unsurlar da olabiliyor. Özellikle bu gibi noktalarda çok önemli olduğunu düşünüyorum psikologla çalışmalarının. Toplumdan dışlanıyor çünkü kendini yalnız hissediyor. Bunun getirdiği çeşitli takıntılar, obsesyonlar meydana çıkabiliyor. Dolayısıyla evet, özel eğitim uzmanları da kesinlikle çok kıymetli ama sizin de dediğiniz gibi yani onlara ek olarak psikologlarla da çalışmanın çok gerekli olduğunu düşünüyorum ben de.
Bizler İZEV Vakfı olarak yetişkin kurum içerisinde yetişkin özel gereksinimli bireylerle çalışıyoruz. Fakat bunun yanı sıra toplumdaki pek çok insana, pek çok gruba destek oluyoruz. Sadece biz değil, birçok STK'da psikologların olması, varlığını sürdürmesi çok kıymetli.
Evet.
Çünkü STK, sivil toplum, insanlarla birebir iletişimde. Çünkü birçok kuruluş, birçok sivil toplum kuruluşu, sivil toplum insanlarla birebir iletişim içerisinde ve elbette ki bir uzmana, bir insan bilimciye, toplum bilimciye ihtiyaç duyar. Bu noktada biz önemsiyoruz.
Hı hı.
Meslektaşlarımızın toplumun pek çok alanında, pek çok yapılanmasında yer alması, toplumun kalkınması, daha ferah ve iyileştirici bir güçle yaşamlarını devam ettirmesi hepimiz için, mesleğimizin temelindeki etik değerlerimiz için çok kıymetli.
Zaten hani sivil toplum kuruluşu nedir? Devletin elinin ulaşamadığı ya da yeteri kadar ulaşamadığı azınlık, dezavantajlı gruplara ulaşan ve onlara destek sağlayan bir grup. Bu gibi zaten yani azınlık olmak, dezavantajlı grupta bulunmak, bu gibi durumların da kesinlikle bir psikolojik getirisi de oluyor. Tabii her insanda olacak diye bir durum söz konusu değil ama yani sivil toplum kuruluşlarının hitap etmesi gereken kesimlerde oluyor genellikle. Bu yüzden psikologların bu gibi kurumlarda çalışması çok kıymetli.
Ben çalıştığım alanı sizlere, yeni tercih yapacak arkadaşlarımıza içtenlikle tavsiye ediyorum. Ne demiştik en başında? Psikologlar tavsiye vermez. Fakat bizler bir meslektaş olarak, bir ne bileyim bilgi aktarım hususunda sizlere tavsiye veriyoruz. Geldiğinizde çok güzel, bambaşka alanlarla karşılaşacaksınız. 4 sene sonunda bambaşka bir insan olduğunuzu göreceksiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. PsiKooz'u izlemeye devam edin. Çok teşekkür ediyorum tekrardan sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
İleriki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.